Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Annemin iş yerine geldim ben. Sabah ikimiz de artık mesai böyle başlıyor bugünlerde. E, Aşçı annemin videolarıyla gelenler için adım Kübra. Annem bir sanayide aşçı. Sadece cuma günleri size özel bu videoları çekiyorum. Başka günlerde gelmeyecek bu videolar. Benim günlük vlog videolarım geliyor. Nerelisiniz diyenler için de şimdiden söyleyeyim. Elazığlıyız ama İstanbul'da yaşıyoruz. Ben İstanbul'da doğup büyüdüm. Ee, annemin iş yerine cuma günleri misafir oluyoruz. Bugünün size menüsünü de söyleyeyim. Zaten siz başlıktan anlıyorsunuzdur. Kuru fasulye, tel şehriyeli bulgur pilavı, sütlaç yapacak annem ve mercimek çorbası. Mercimek çorbası arkadaşlar genellikle erkeklerin en çok sevdiği çorbadır. Ve sanayideki abilerin de en çok istediği ve en çok sevdiği çorba olduğu için annem mercimek çorbasını sıklıkla yapıyor. Yani siz bundan sonraki videolarda e, işte iki üç videoda bir mercimek çorbası görürseniz şaşırmayın. E, bu taleple ilgili bir şey. Şimdi ben hemen kamerayı ters çeviriyorum ve yemeklere başlıyoruz. Aşçı hanım, aşçı hanım. <laughs> Arkadaşlar annem kuru fasulyeyi şöyle bir gece önceden, hatta bir gün önceden ıslattı, suya koymuştu. Şimdi suyunu süzüyor.
Değiştiriyorum.
Şimdi tekrar su koydu. Defalarca yıkıyor annem. Yine süzüyor. Bu arada gidenler kabukları arkadaşlar.
Bunu evet.
Tamam. Yıkama işlemi bitti.
Şimdi tuzunu dökeyim.
Annem bu evrede tuzunu da ekliyor.
Görüşüyor.
Böyle çok çabuk pişiyormuş. İyice güzelce karıştırdı. Şimdi arkadaşlar annem bir gün önceden üç su bardağı pirinci ıslatmış. Şimdi suyuyla birlikte tencereye alıyor. Sütlaç yapacak bu arada. Nişastası gitmesin diye annem böyle suyuyla birlikte koyuyor.
Şimdi bunun altını yapalım.
Altını yakıyoruz. Kapağını kapatalım. Pirincin de altını yakıyoruz.
Bir fiske değil, az.
Çok az, böyle gördüğünüz gibi bir çay kaşığı kadar tuz koyuyor annem sütlaç için. Şimdi kaynar suyunu da ekliyor annem. Göz kararı mı ekliyorsun?
Hı hı.
Size suyun miktarını şöyle göstereyim. Annem her şeyi göz kararı yaptığı için tabii bazı şeyleri ölçülü yapıyor ama benim gibi bilmeyenler için biraz sıkıntılı bir durum. <laughs>
Yok şöyle, ben sürekli yani yaptığım için insan sürekli bir şey yapınca hani miktarın ne olduğunu anlıyor, biliyor yani.
Mercimeğimizi koyuyoruz.
Üç.
Bir güzel yıkayalım.
Bulanık yıkayacağız.
Berrak olana kadar, bulanık su gidene kadar yıkıyor anne.
Bak pirincimiz kaynıyor güzelce.
Karıştırıyoruz.
Ne?
Pirinç güzelce kaynamaya başladı. Altını kıstık. Ağır ateşte pişecek şimdi. Arkadaşlar şimdi annem işlerini hallederken ben yaptığı pazar alışverişini falan göstereyim size. Şimdi burada pazardan aldığı domatesler var. Annem sebzeleri bile kendi eliyle seçerek alıyor arkadaşlar. Market ürünlerini iş yeri e, buradaki patron abiler alıyor ama sebzeleri annem kendi alıyor. Şimdi şurada ne var? Biber var herhalde. Bir bakalım. Evet. Burada biber var. Bayağı böyle fazla fazla haftalık alıyor. Pazartesi günleri bizim evimizin orada pazar olduğu için annem de pazartesi günleri alışveriş yapıyor. Şöyle patlıcan bayağı. Anneciğim bu patlıcanla ne yemeği yapacaksın? Diğer videolardan tüyo verelim.
Kızartma.
Kızartma yapacakmış arkadaşlar. Haftanın belli günlerinde et yemeği oluyor. Belli günle, belli günlerinde kızartma oluyor. Şurada salatalık var ve size çok tontiş bir şey göstereceğim şimdi. Pazardayken ben de gitmiştim ve gördüm. Arkadaşlar şu kabakların güzelliğine bakar mısınız? <laughs> Annemin işine gelmedi tabii küçük olduğu için.
Annem onlara karşı kızartma yapacak bir gün.
Annem bu kabak, patlıcan falan bunlarla bir gün karışık kızartma yapacak. Artık onu da inşallah size çekerim. Uf, kabaklar çok tatlı. Böyle size büyük gözüküyor ama arkadaşlar bakın elimden bile küçükler. Bunun altında salatalıktan başka bir şey yok. Tamam, şimdi annem bu aldığı sebzeleri yerleştirecek. Burada bir önceki videoda yani geçen hafta cuma günü size gösterdiğim hazırladığı soğanlar var. Karıştıralım. Kısık ateşte dinlenerek pişecekmiş. Kuru fasulyenin soğanlarını doğruyoruz. Arkadaşlar annem kendi işlerini hallederken ben de kahvaltımızı ufaktan hazırlıyorum. Evden annem şöyle çeri domates getirdi ve salatalık.
Soğanlı salçasını hazırlayacak. Doğradığı soğanları şu anda ekliyor. Hem tereyağı hem sıvı yağ koydu.
Buraya soğanı bolca koyuyoruz. Daha güzel oluyor.
Şimdi salatalık ve domatesi doğradım. Bir de annem yine evden şöyle üzüm getirmiş. Çekirdeksiz hem de tam benim sevdiğim ve istediğim gibi. Bunları da yıkayacağım, masaya koyacağım. Şimdi sütlacın sütünü ekliyor annem. Kaç e, litre koyacaksın anneciğim? üç litre mi?
üç bardak pirinç, üç litre süt.
Tamam. Şöyle bir karıştıralım. Şimdi yavaş yavaş masamızı kuralım. Üzümleri de yıkadım. Üzümler de taş gibiymiş maşallah. <laughs> Çok sert. Hem sert üzüm severim hem de çekirdeksiz. Şimdi başka bir de ne yapacağım? Çayı demleyeceğim ama hem üzüm var hem domates var. Annem bir gelsin, bence çaya gerek yok ama bir sorayım yine de anneme. Şöyle karıştıralım. Annem geldi. Evet, çaya gerek var dedi. Çünkü simit çayla güzel oluyor dedi. O yüzden çay demleyeceğiz. Alalım. Şimdi annem kuru fasulyenin yağını yapıyor. Biraz un ekliyor. Bunu mesela ben böyle yapmıyordum. İyice karıştıralım. Soğan doğramışken bir yandan mercimeğin de soğanını doğradı annem. Ama burada yine kuru fasulyenin yağını yapmaya devam ediyor. Mercimeğin yağını ekliyoruz. Kuru fasulyenin pul biberini ekliyoruz. Kırmızı toz biber de ekledik. Sütlaç da yan tarafta kaynıyor.
Dur bir karıştırayım şöyle. Hı.
Kuru fasulyenin yerini değiştirdik ocağa sığmadığı için. Ee, kuru fasulyenin üstüne tabii bir sürü köpük birikti. Onları da aldık. Annem sütlacın nişastasını hazırlıyor.
Bir kaşık koyuyorum.
Bir kaşık nişasta, biraz soğuk su ekliyor. Açmak için o da.
Hı hı.
Şimdi sıcak sütten biraz alıyor. Sütlacın karışımından. Yine biraz daha karıştıracak. Ve yaptığı karışımı azar azar ekliyor.
Az az dökeceğim.
üç litre süte bir kaşık nişasta koydu annem. Şimdi annem şekerini de ekleyecek. Peki şekeri neye göre ölçerek koyacağız?
Valla bu tasla ölçüyorum. Yani bu tas bir bu kaseyle koyuyorum. Bu kase bir su bardağından fazla alıyor.
Hmm. Vanilyasını ekliyoruz. Bu ölçüye toplamda iki paket vanilya koyduk. Şimdi annem sütlacı buraya getirdi. Şu an sıcak olduğu için buhar oluyor ve odaklamada zorlanıyorum. Ee, kapının böyle kapıya yaklaştırdı ki çabucak soğusun. Bakın nasıl duman geliyor. Şöyle yaparsam daha iyi olacak. Evet, mercimeğimizi ekledik ve hemen hızlıca kahvaltımızı yapıyoruz. Arkadaşlar şimdi kuru fasulyenin salçasını ekliyoruz. Yani soğanlı salçasını. Mercimeğin suyunu da ekliyoruz. Evet arkadaşlar, annem sütlaçları koymaya başladı. Ben biraz katı severim. Bazıları çok sıvı sever. Annem kendi ölçüsüne göre yaptı. Ama buradaki abiler de sanırım biraz koyu seviyorlar. Yani sütlaç şöyle mi olur, böyle mi olur yorumlara karşılık ben bunları baştan size söylemiş olayım. Ve arkadaşlar sütlaçlarımız hazır. Kaseleri koyduk. Annem şimdi soğumasını bekleyecek. E, o yüzden böyle elimizin altında çok durmasın diye bakın koyarsak şuraya koyacaktık. Elimizin altında çok durmasın diye e, şimdilik burada bekletiyoruz.
Arkadaşlar kuru fasulyemiz de efsane oldu. Şimdi altını kapatıyoruz. Mercimeğin nanesini ekliyoruz. Mercimeğin de altını kapattık. Bugün anneciğim yemeklerimiz erken bitecek sanki.
Bitecek ama bu defa da içli köfte hazırlığı yapacağız.
Sürpriz arkadaşlar, bir sonraki videoda içli köfte yapacağız. Bir sonraki videoda haftaya cuma günü olacak. Unutmayın. Tüm detaylarıyla birlikte size göstereceğim. Aslında biz bugün içli köfteyi yapacağız. Ama parça parça olmasın diye e, haftaya göstereceğim. Çünkü annem içli köfteyi yarın yapacak. Hatta burada soğanları şimdiden doğramaya başladı ama bu kısımları ben size sonra göstereceğim. Şimdi annem tel şehriyeli bulgur pilavı için ölçüsünü alıyor. Şimdi sıvı yağ ve tereyağı koydu. Yok, sıvı yağ koymamışsın.
Yok, tereyağı yapma.
Şimdi tereyağını koydu. Sıvı yağını da koyuyor. Pilavın bulgurunu ekliyoruz. Şimdi pilavın suyunu da ekliyoruz. Pilavımız oldu sayılır. Altını kapattın mı anneciğim?
Hı hı.
Evet, o zaman hazır sayılır değil, hazır pilavımız da. İlk yemeğimizden başlayalım. Tel şehriyeli bulgur pilavı. Hmm, tane tane çok güzel. Mercimek çorbamız. Ve size kuru fasulyeyi yakından göstermemiştim. Şu renk, şu kıvam.
Koku.
<laughs> Evet, kokuyu size buradan yollayamıyoruz maalesef.
Kokusu çok hoş geliyor valla.
Rabbim hepinizin sofralarını bereket versin bu arada. Hani böyle biz yemekleri gösteriyoruz ama annemin işi bu. Şimdi arkadaşlar yemeklerimizi porsiyonlamaya başlıyoruz. Çorbamızı koyuyoruz. Kuru fasulyemiz.
Ve bulgur pilavımız, yoğurdumuz ve sütlacımız. Dumanı üstünde bugünkü menümüz bu şekilde arkadaşlar. Ve arkadaşlar bizim bugünkü videomuz buraya kadardı. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Anneciğim söylemek istediğin bir şey var mı? Hep annemin sözünü kestiğimi fark ettim ben. <laughs>
Yok, sözümü kesmiyorsun yani ben bir şey diyemeyeceğim. Yani abone olsunlar, bir de beğeni yapsınlar. Yorum, yorum atsınlar.
Her videonun sonunda aynı. <laughs> Arkadaşlar annemi duydunuz ona göre.
Onu istiyorum.
<laughs> Umarım sizin de keyifle izlediğiniz bir video olmuştur arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Beğenmeyi unutmayın.
<laughs>